Bahçenizin kanalı Bahçem T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yarı bodur bir ayva fidanının nasıl budandığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, budandıktan sonra ayva ağacımız bu şekilde gelecek. Bakın dört tane ana dal var. Dördü de, dördü de ayrı bir yerde. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde. Budandıktan sonra bu hale geldiğini göreceğiz. Ama daha önce nasıldı, nasıl budadık onları anlatacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, budamalar iki ana esas üzerine inşa ediliyor. Birincisi lider dallı budama sistemi. Bu lider dallı budama sisteminde ortada, şu ağacın ortasında bir tane lider dal oluyor. Bütün dallarımız o lider dalın etrafında üç yüz altmış derece dönecek şekilde ayarlanıyor. O şekilde budanıyor arkadaşlar. Buna lider dallı budama sistemi deniyor. Bunu da göstereceğiz arkadaşlar daha sonraki videolarımızda. Bugünkü konumuz goble budama sistemi. Goble budama sistemi de arkadaşlar böyle şemsiye şeklinde oluyor. E, vazo şekli de diyebiliriz buna. Şimdi e, bunda bir lider dal yok arkadaşlar. Sadece gövdeden taçlandırma hizasından itibaren başlayan dört tane veya beş tane ana dalımız var. O dallarımız kırk beş ve altmış derece açı yapacak şekilde büyütülüyor arkadaşlar. Ortası boşaltılıyor. Diğer bütün yan dallar bu dört tane dalımızdan alınıyor arkadaşlar. Ortası da boşaldığı için her tarafının güneş görmesini bu şekilde sağlıyoruz. Buna da goble sistemi deniyor arkadaşlar. Şimdi gelin arkadaşlar hep beraber budanmış halini gördüğümüz bu ağacın budanmamış haline dönelim ve nasıl budadığımızı görelim. Evet arkadaşlar, goble sisteminde e, yapmamız gereken şey şu. Şemsiye gibi düşündüğümüz zaman üç yüz altmış derece etrafında dört veya beş tane ana dal bırakacağız. Bakın dört veya beş tane ana dal bırakacağız. Diğerlerini keseceğiz arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak dikine giden dalları bir çıkartalım arkadaşlar. Bakın bu dallar dikine gidiyor. Dikine giden dalları bu şekilde çıkartacağız. Evet, ortasını boşaltacağız. Ortadaki dalları boşaltacağız. Ki ondan sonra çok daha güzel karar verme şansımız olacak arkadaşlar. Bakın. Ortaya giden, karıştıran dalları kesmekten korkmayın. Evet, dikine giden dal. Bu dal da dikine gidiyor. Bunu da kesiyorum. Bu dal dikine gidiyor. Bunu da kesiyorum.
Evet arkadaşlar, bakın dört ana dala bıraktık. Şimdi dört ana dala bıraktıktan sonra yapmamız gereken şey, bu ana dallarımız ucundan üçte bir geriye doğru dışa bakan yönünden dallarımızı kesmek. Evet, başlıyorum kesmeye. kırk beş derece açıyla kesiyorum. Ve dışa bakan gözlerden kesiyorum. Bu budamam bu şekilde tamam arkadaşlar. Dalı perişan ettin, az bıraktım, bütün dallarını kestin diye düşünmeyin. Güzel bir şekil verdik. Önümüzdeki sene bu dallar üzerinden arkadaşlar, bunun kökü kuvvetli. Mümkün olduğu kadar dallanacaktır. Geçen sene de bir iki tane meyve vermişti bu. Yine bu gözlerden meyve vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu bütün budamalar için böyle. Meyve almak istiyorsanız bakın meyve dallarını budamayacaksınız. Ağaçlarda meyve gözleri vardır, meyve dalları vardır arkadaşlar. Ayva ağacının meyve dalları da bakın şurada gösteriyorum. Bunlar meyve dallarıdır. Yani meyve dallarının şekilleri diğer sürgün dallarından farklıdır arkadaşlar. Sürgün dalları ince ve uzun olur ve düz olur yani. Düz giderler. Ama meyve dalların şekli yamuk olur arkadaşlar. Yamuk, yampiri, kalın. Nerede böyle ağaç bir dal görürseniz bunun meyve dalı olduğundan şüpheleneceksiniz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle o meyve dalıdır. Bakın burada da meyve dallarımız burada arkadaşlar. Başları yuvarlak, daha böyle şişkin, dolgun. Yani buradan tomurcuk açacak, patlayacak gibi. Şey, şeyleri kısa, boyutları kısa. Görüyorsunuz bunlar. Ayva ağacının meyve dalları bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ben bunları kesmedim. Burada da var. Bunların resimlerini yakından çekip videonun sonuna da ekleyeceğim arkadaşlar. Orada da göreceksiniz inşallah. Meyve dallarını keserseniz ağaçtan meyve alamazsınız arkadaşlar. Meyve dallarını kesmek bir de ağaçta kısırlığa sebep olur. Onun için ağaçlardaki meyve dallarını çok iyi tanımanız gerekir. Biz bunu biraz derin budadık. Budanmamış halini gördünüz. Çok karışıktı. Derin budadık. Bundan sonra da bu bizim kontrolümüzde gelişecek. Kesinlikle kontrolsüzlük yok. Ağacı kendi haline bırakmayacağız. Bu şekilde goble sisteminden budamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bahçemizde beş altı tane daha ağacımız var. O ağaçlarımızı da budayacağım ve tekrardan size göstereceğim. Videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar bunları ki goble sistemini daha iyi anlayabilirsiniz diye. Arkadaşlar bizim iki dönüm bir bahçemiz var. Yüzden fazla ağacımız var. Aşağı yukarı elmasıydı, armutuydu, şeftalisiydi, kestanesiydi, narıydı, Yeni dünyasıydı, kara yemişiydi. Bu, bu bahçeyi bir Ar-Ge bahçesi gibi düşünüyoruz arkadaşlar biz. Hangisi oluyor, hangisi olmuyor, bunların hakkında da size bilgi vereceğim. İlerleyen videolarımızda bunları da göstereceğim. Aşağı yukarı bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında, dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında da ağaçlarımız olacak arkadaşlar. Bu her ağacın gelişmesini yıllara göre nedir, ne değildir, budaması nasıl oluyor, gübrelemesi nasıl oluyor, doğal üretim nasıl oluyor, yani nasıl doğal üretebiliriz? Tecrübelerimiz var arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşacağız. Daha çok kişi faydalansın tecrübelerimizden diye, daha çok kişi güzel besinler elde etsin, güzel ürünler elde etsin diye arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin, bizi takipte kalın. Ee, videolarımız devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.